Kongar Hukuk Bürosu olarak sizlere uluslararası hukuk alanında kısa bilgiler vermek isteriz. İngiliz denizciliği sadece okyanusları aşmakla kalmadı, aynı zamanda dilimize de köklü bir miras bıraktı. İşte günlük hayatta sıkça kullandığımız ve aslında denizcilikten gelen bazı deyimler. İlk olarak batten down the hatches. Aslen gemide fırtınaya hazırlık için kapakların sağlamlaştırılması anlamına gelir. Günümüzde ise zorlu bir duruma hazırlıklı olmak için kullanılır. Bir diğer ilginç deyim loose cannon. Gemide serbest kalan top tehlike yaratır. Bu nedenle bu deyim öngörülemeyen veya tehlikeli davranan kişiler için kullanılır. Three sheets to the wind ise sarhoşluğu ifade eder. Denizciler rüzgarın kontrolsüz olduğu durumlarda bu ifadeyi kullanırdı. Ve know the ropes. Deneyimli denizciler için kullanılan bu ifade, bir işi iyi bilen, tecrübeli kişiler için de yaygın olarak kullanılır. Bu deyimler İngiltere'nin denizcilik tarihinden bize miras kalan, dili zenginleştiren unsurlar. Peki siz hangi denizci deyimini kullanıyorsunuz?